Herkese merhaba dostlar. Yeni bir Bitcoin videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu hafta her hafta olduğu gibi yeniden son 3,5 yılda yanılmadığımız bir videoyla birlikte imza atacağımızı düşünüyorum. Beni yeni takip edenler büyük ihtimal her gün bu sözü duyuyor YouTube'da birçok kişiden ama sadece basit bir anlatımla. Bir ay öncesinde çektiğim son 3-4 videoya bakarsanız kriptoda neler demişim, neler olmuş beni zaten analiz edip sizlere çok doğru bir referans olacağını düşünüyorum dostlar. Şimdi bu hafta sizlere bir önerim olacak. Vadeli işlemlerden 20 Eylül'e kadar, 18 ve 20 Eylül'e kadar kendi parasını seven, kendini seven dostlarına, sağlığını seven dostların uzak durmasını buradan şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi videoya geçmeden önce geçen hafta neler olmuş, neler yapmışız önce onu anlatacağız. Ve gözümüzün kulağımızın tüm dünyanın 18 Eylül 21 saatinde Amerika Birleşik Devletleri'nden gelebilecek bir faiz indirimine doğru hareketlerinde ne gibi tepkiler alacağız? Bunları sizlere dilim döndüğünce paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle burada geçen hafta ne demişiz, ne olmuş, gelin birlikte izleyelim. Sonra bu haftaki beklentilerimi sizlere yeniden anlatmaya çalışacağım.
2000'i bu hafta pas geçiyorum. 3 direnç alanı. Basit anlatıyorum. 51-53 binde aldınız. Burada 56 bin ve 59 bin ve 64 binde satışlar yapacağız. Bakalım ki.
Şimdi bakın basit olarak 3 rakam veriyorum. Diyorum ki o gün çektiğim video 56-57 binlerdeyiz dostlar. Ben bu bölgede poz açmayacağımı ve aşağıda 52.900 ve 50.781, bunu da yuvarlayarak 53 ve 51 binde ilk pozu açmamız gerektiğini, bu beyaz bantı paylaşıyorum size. Bu beyaz bant sonrasında diyorum ki ilk alımı yaptık, satışı nerede yapacağız? İlk satışımız 56.700, yani bu sarı bantın alt bölgesi. İkinci satışımız sarı bantın üst bölgesi. Bakalım Bitcoin ne yapıyor? 52.500'e temas veriyor dostlar. Harika, en dip alım. Yukarı doğru çıkıyoruz 58.000'e. Ne demiştim sizlere? 55.400'de bir ara rakam vereceğim. Bitcoin 58.000'den sonra noktası nereye çevriliyor dostlar? 55.400'lere çekiliyor ve oradan ikinci dirençim olan 60.900'lere kadar harika bir hareketle sizlere mükemmel bir şekilde kazanç sağladığımızı geçen hafta bizde olan herkese tekrardan gösterdik. Şimdi bu hafta size 3 senaryodan bahsedeceğim ve önümüzde neler olabilir bunları anlatacağım. Bakın 18 Eylül 2024 Çarşamba son 4 yılın en önemli videosu olabilir. Çünkü tüm dünya piyasalarının gözü burada olacak dostlar. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelebilecek bir 25 baz puan faiz indirimi, 50 baz puan faiz indirimi kriptoya nasıl yansır ya da pas geçerseler neler olabilir? Bunları sizlere anlatacağım. 20 Eylül'de Japonya'nın açıklaması var. Bence bugüne kadar tekrarlıyorum. Vadeli işlemlerden olabildiğince uzak durmanız sizin yararına olacak. Çünkü 3,5 yıldır kriptoda hiçbir şekilde yanılmamış biri olarak sizlere bunları yeniden anlatmak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri son açıklamasında 100 baz puan yıl sonuna kadar faiz indiriminden bahsetti. Ve benim beklentim ilk faiz indirimini 25, yasalar şu an biliyorsunuz 50 puanı puanlıyor ve %80 50 puan artış bekliyor. Ben ise 2 aydır 25 puan üzerine gidiyorum. Sebeplerini de şimdi anlatacağım. 25 puan, sonra 50, sonra 25 yapabilirler dostlar. Yani 100 baz puanı yıl sonuna kadar bu şekilde kapatabilirler.
Neden bu şekilde düşündüğümü de videonun sonuna doğru anlatacağım. Şimdi öncelikle eğer oldu da piyasalar bu kadar beklenti içindeyken biz bir faiz artışı yapmazsak, yani biz pas geçersek, faiz indiriminden pas geçersek piyasanın ne gibi etkisi olur? Önce onu söyleyelim. Eğer 25 baz ya da 50 baz puanı pas geçersek dostlar aşağı doğru sert bir çekilme görürüz. Çünkü beklentinin satın alındığı ve gerçekleşmediği bir dönemde bir kriz hareketi olarak sert hareketler görüyoruz. Bunlar ne olur? Aşağıda yeniden 56.000 hemen hızlıca gelir ve 53.000 bölgelerine beyaz bant, hatta mavi banta bile iğne arttırabilirler dostlar. Bu faiz indirimi hiç yapılmazsa senaryomuzun gerçeği. Benim beklentim olan 25 puan gelirse, yani piyasalar zaten bunu fiyatladığını düşünüyorum. Bitcoin olarak da burada yapabileceği hareketi söylüyorum dostlar. Kısa da 56.000. Bakın buraya bir temas alırız. Artış sonrasında 59.000, 60.900 ve 62.500'e kadar bir atak görürüz. Bu da gerçek bir yükseliş başlangıcı olarak öngörmüyorum. Burası da umarım anlaşılmıştır. Eğer 50 baz puan artış gelirse ne olur hocam? Yeniden aşağıda 56 binler ilk kademe olabilir yakın alımı için dostlar. Bu sefer 64 binlere kadar temas verdirebilirler dostlar. Bunları size net olarak söylemek istiyorum. 3 senaryoda pas geçerseler bakın sert bir çekilme. Eğer 25 puan zaten fiyatlandığını düşünüyorum. Bana göre 62'leri 60 ve 62'leri gösterebilirler 25 puanda. Eğer 50 puan gelirse de burada da bir reaksiyon olarak 64 bin lira kadar iğne atabiliriz. Ama bu bir yükseliş değildir asla. Bunu yeniden sizlere söylemek istiyorum. Yani ne yaparlar? İşte bu gördüğünüz 64 ve mavi banta teması verip geri çekilmeye devam edebilir. Piyasalar 50 baz puanı kriz getirir mi? Yani birden işte videonun başında da bahsettiğim olay olursa neden? Hani dediler ya 100 baz puan yapacağız. Bakın dostlar direkt 50 puanla işleme girersek eğer olası bir senaryo anlatacağım sizlere. Yani yarınki gelecek faiz indiriminde 50 baz puan geldiğinde bu krizler nelerdir? Kısaca onları bahsedeceğim ve neden 50 baz puan olmamalı? Bakın Amerika Birleşik Devletleri faiz artışı sonunda oluşabilecek bir ekonomik travma, yani yeni bir krize yol açabiliriz 50 puanla. Bu da nedir? Piyasalar şöyle algılayabilir. Bizim bilmediğimiz bir durum var. Faize çok şiddetli bir şekilde başladılar ve acaba göremediğimiz bir döngüden dolayı mı bu fiyat artışı gerçekleşti? Bu fiyat artışının sonunda da piyasalarda sert satışlara sebep olabilirler dostlar. İkinci bir olanak, niye 50 puan yapmamalılar? Olası bir Çin-Hindistan krizi, yani 2020 Covid döneminde nasıl ticari anlamda kırıldıysa tedarik zinciri Hindistan'a kaydıysa burada oluşabilecek bir savaş olasılığı dostlar Çin-Hindistan arasında bütün piyasaları tepe taklak edeceği için 50 puanı bence bu tarz bir günde kullanmalılar. İkinci ve üçüncü seçenekler. Orta Doğu'da bir kriz zaten her gün kapımızda. Bir petrol krizi ya da yeniden bir savaş kriziyle yeniden 50 puanı bence bu ay pas geçmeliler. Ben Japonya'dan gelebilecek bir faiz artışında bile tetikleyici bir unsur olarak bunu Ekim ayına değil Kasım ayına doğru, yani seçim dönemine doğru bu 50 puanı yapmaları gerektiğini kendi adıma düşünüyorum ve bu ay bundan dolayı 25 puan bekliyorum. Şimdi bunları beklentimin doğrultusunda Eğer olur da bu dediklerimiz oldu. Yani 25 puan geldi dostlar, 62.000'e gitti. Ne yapacağız? Şimdi onları alacağız. Ya da 50 baz puan oldu, 64.000'e gitti. Ne yapacağız onu anlatacağım. Şimdi yeniden aşağıda yakın alımda bakın 56.000 artık 56.500'ler burası ve 55.400'ler bir destek alanımız. Burası kısa vadede ilk kullanabileceğimiz, kısa vadede için söylüyorum, İlk alanımız olacak ve yukarıda direnç alanımız az önce de verdim. 59, 60.900, 62.000'ler direnç alanı olarak karşımıza çıkacaktır. Pozlarınızı alırken 3 kademe olarak belirlersek sarı bantın altı, beyaz bant ve burada gördüğümüz mavi bant. Bunlar da nelerdir dostlar? Net olarak yine bu hafta belirtiyorum. Aşağıda 56.700 ve 55.500 bölgeleri. Bu alan ilk kademe, ikinci alan 52 ve 50.000 bölgeleri. Yani şu gördüğünüz beyaz bant alanı ve üçüncü alanı yeniden burada gördüğümüz mavi bant alanı olarak ben kendi kanalımda alımlar yaptıracağım ve buna göre hareket ettireceğim. Çünkü piyasaların yeniden beklediğim gibi bir yükseliş, faiz artışı 50 puan geldi ve bir yükselişe girdiğini asla düşünmüyorum. Bunu da aylardır anlattım. Diğer arkadaşlarla aynı düşüncede değilim. Hemen faiz artacak, kripto yükselecek, asla böyle bir döngüde değilim. Ben Kasım ayına kadar bu şekilde gideceğimizi size 6-7 aydır da anlatıyorum. Ve piyasada dikkat ediyorsanız 6-7 aydır da bu döngü üzerinde, yani verdiğim rakamların hiçbir şekilde tepede ve dipte şaşmadan yol aldığını sizler de görüyorsunuz. Bu yüzden bu krizlerin oluşabilecek tablolarında Amerika Birleşik Devletleri'nin atması gereken adımları benim fikrimce, kendi fikrimce, yani burada sadece basit bir yatırımcı olarak düşündüğümde ben adımlarımı bu şekilde atacağım. Sizlerin de bu şekilde atmasını benimle beraber doğru adımlar atmanız için sizlere videolarla paylaşmaya çalışıyorum. Bu bölgelerde poz aldığınızda yukarıda direnç bölgeleri 56, 52 ve dediğim gibi yani beyaz bant, mavi bant ve sarı bantın altını kullanacağız. Bu bölgelerde aldıklarımızı satış noktalarında verdiğime göre her hafta olduğu gibi yeniden bu haftada yanılmadığımız bir videoya daha birlikte imza atmış olacağımızı düşünüyorum. Yeniden tekrarlıyorum. Dünyanın gözünün kulağının, unutmayın ki dostlar, yarınki Amerika Birleşik Devletleri'nde çıkabilecek faiz kararında olacak. Ve bu dönemde vadeli işlemlerden olabildiğince uzak durmanız sizin sağlığınız ve paranız açısından çok önemli olacak. Hırslara kapılmadan doğru yerde sakince pozlarımızı alacağız ve sakince kazanmaya devam edeceğiz. Biz pozlarımızı bu bölgede açtıkça piyasa yapıcı yukarı giden hamlelerde bakın 50 baz puanlarda da piyasa yapıcının yapacağı hareketi niye 64 olarak veriyorum? Çünkü bu bölgeleri satış anı olarak kullanacağını düşünüyorum. Yani bu mavi banta yakın bölgelerde satış yapıp yeniden piyasayı aşağıya doğru çekeceklerini kendi adıma düşünüyorum dostlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Basit anlatmaya çalıştım. Tüm dünya piyasalarının gözü kulağı buradayken destek noktaları oluşabilecek 25 puan, 50 puan senaryosunda ya da oldu da pas geçtiklerinde ne gibi bir kriz yaratacaklarını, hatta dünya piyasalarında oluşabilecek kriz noktalarına kadar 4-5 maddede sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Yine her hafta olduğu gibi bu haftada en dipte alacağız. Yeniden bu bir slogan haline geldi. Arkanıza yaslanın, paranızı kazanmaya hep birlikte devam edeceğiz dostlar. Benim için teşekkür ederim. Umarım dostlarınızla paylaşıyorsunuzdur. Beraber büyüyüp beraber kazanmaya devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.